Bugün Pazarcık ilçemize bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Burada tabii şu an bulunduğumuz mekanda Pazarcığımıza 100 dönüme yakın bir millet bahçesi inşa ediyoruz. Çalışmalar hızla devam ediyor. Önemli bir aşamaya gelinmiş. Öyle tahmin ediyorum ki bu yaza burası hizmet vermeye hazır olacak. İçerisinde çocuklarımız için bisiklet yollarından tutun, oyun alanlarından, yine yetişkinler için, yaşlılar için dinlenme alanları, yöresel ürünlerin satılacağı alanlar olmak üzere halı sahalar, basket sahaları, birçok sosyal alan burada yer almış olacak. Millet bahçeleri bizim önemsediğimiz bir husus. Hem hükümetimiz hem partimiz her bir yerleşim yerimizde millet bahçesi konseptiyle böyle yeşil alanların <clears throat> yapılması bizim parti politikamız. Hamdolsun hükümetimiz bu konuda çok ciddi destekler sağlıyor. Yine hükümetimizin desteğiyle Büyükşehir Belediye'miz Pazarcığımıza da böyle bir alanı kazandırmış durumda. Tabii her bir ilçemizin ihtiyaçları birbirinden farklı. Biz hizmet anlayışımız her ilçemizde aynı yaşam standardını oluşturmaya çalışıyoruz. Mahalle aralarında butik parklarımız var. 3 dönüm, 5 dönüm gibi parklarımız var. Bunlar da son derece işlevsel. Günün 24 saatinde bunlar hizmet veriyorlar. Hemen ailelerimiz çocuklarını, gençlerini oraya gönderebiliyorlar. Bugün gelirken de Ahmet Bozdağ mahallemizde Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bir parkı da orada açmış olduk. Tabii o parka da şehidimiz İlhan İlmec'in isminin verilmesi şehit kardeşimizin bizi son derece mutlu etti.
İlmeç.
Rabbim mekanını cennet etsin. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anıyoruz. Bura inşallah havasıyla, konumuyla ve civardaki yerleşim yerleriyle, çünkü Pazarcığımız aynı zamanda burada Antep'e de çok yakın bir ilçemiz. Oradan da çok ciddi manada burası ziyaretçi alıyor. Maraş'ımızdan, Pazarcığımızdan, komşu şehir Antep'imizden buraya çok büyük ilgi olacağını, insanların buraya geleceğini, vakit geçireceğini, yiyeceği, içeceği ve eğleneceği bir mekan olduğunda görüyoruz. Ben tekrar Pazarcığımıza bu millet bahçesi hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah her zaman daha fazlasını yapmaya gayret edeceğiz.
Teşekkür ederim.